Ahmet abi, o uygun birisi değil. Ayrıca çocuğu var. Günlük yaşamında onunla ilgilenmek zorunda. Kesinlikle asistan olmak için uygun değil.
Ben bu işe mülakatla girdim.
Ne olmuş yani? Yönetici asistanı 24 saat hazırda olmalı. Çocuğun var. Bunu yapabilecek misin? <laughs> Hiç sanmıyorum.
Demek çocuğun var. Kaç yaşında?
6.
Güzel. İşe alındın. Gel benimle.
Ben mi? Ben mi?
Neden? Ahmet abi neden onu işe alıyorsun?
Ahmet Bey bir çocuğun olduğunu öğrendi. Aylin de bir anne. Ve deneyimi var. Ahmet Bey ondan öğrenmek istiyor.
Ne? Abimin çocuğu mu varmış?
Aylin, söylesene, 6 yaşında bir çocuk nasıl bir şey?
Efendim? Ha? <laughs> Bu yaşta sürekli neden diye soruyorlar. Çok tatlılar. Özellikle benim Hasan'ım. Hem çok yakışıklı hem de çok tatlı. O harika bir çocuk.
Benim oğlum eminim daha yakışıklıdır.
Mümkün değil. Kimse benim oğlumdan daha yakışıklı olamaz. Ama patronu tartışamam. Patron, Hasan'ımın bir videosu var. Görmek ister misiniz?
Ahmet, görüyor musun?
Baba,
<laughs> Bunların hepsi torunum için.
bu çok fazla.
Hayır hayır, hiç de bile. Üst kat dolu ve hiç yer kalmadı. Dışarıda bekleyen kamyon var. Yan taraftaki villayı da almak istiyorum. Oyuncaklarını yerleştirmek için. Ayrıca ona 1000 metrekarelik Luna Park yapacağım. Rahatça oynasın.
Hasan hiç Luna Park'a gitmedi. Ama küçük beyin kendine ait Luna Park'ı var. Hayat neden bu kadar adaletsiz ki?
Onu böyle şımartamazsın. Sonra şımarık olacak.
Saçmalık. O benim torunum. Tabii ki de şımaracağım. Bana bak. Torunum geldiğinde en çok beni sevecek. <laughs>
Peki peki. <laughs> Oğlum en çok beni sever. Aylin, sana bir iş vereceğim.
Patron, yanlış anladınız. Ben o şekilde çalışmıyorum.
Aylin, kendini fazla önemseme. Birini arıyor olsaydım, o sen olmazdın.
Tüm çocuk reyonları hazırlansın. Ahmet Bey oğluna kıyafet alacak. En yeni kıyafetler VIP odasına.